Arkadaşlar e, Mustafa'nın kardeşiyle TuNaY'la, yani Mustafa'nın kardeşi versus benle TuNaY. E, gördüğünüz gibi saçlarımda versus yaptık. beş dört yendik TuNaY'la. Ama otuz bir saniye süren maç çok komikti. Yani direkt çok kolay bitti. otuz bir saniye nasıl sürdü ben de anlamadım. Daha hızlı bitti. Şimdi konuşmuyorum. İzleyin. Bir saniye.
You've been dressing up the truth. I've been dressing up for you. Then you leave me in this room, this room. Pour a glass and bite my tongue. You say I'm the only one. If it's true, then why you run it? You run it. Ooh, oh. If you're really being honest, if you really want this, ooh, oh. Why you acting like a stranger? What's with your behavior? Ooh, oh. Say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Say my name.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt hemen bitti. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve isterseniz kulübe gelebilirsiniz. Kulübü öylesine konuşmak için at- açmıştır. dört yüz bin kupa olduk. Başkan da oyunu sildi. Evet. Buradan izle, kulüpte olanlara çıkın kulüpten ya.